Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün size Çaykent'ten güzelce bir video çekmek istedim. Ee, bugün oğlumun ve annemin doğum günü. O yüzden Çaykent'e geldik biz. Ee, bu arada hemen ahududular falan da ahududular falan da çekeyim size. Bakın o kadar güzel bir hem eğleneceğiniz hem de böyle güzelce nefes alacağınız bir yer. Çok güzel, yayla gibi bir yer. Gerçekten. Hatta çocuklarımı da çekeyim. Sallanıyorlar şu anda. Dediğim gibi doğum günü yapacağız. Buradan da küçük küçük kareler çekeceğim size. Ee, Azerbaycan'dan, Gence'den, e, Çaykent'ten çekim yapmış olacağım size de. Hem de burayı tanıtmış olacağım. Ee, Türkiye'de yaşayan arkadaşlarına. Hatta bakın böyle <laughs> inekler de var. Evet. Şimdi hemen çayımızı çekeyim. Çayımızın da sesi geliyor. Bir görüyorsunuzdur. Ben duyu, duyuluyordur videodan. Hemen size çayımızı göstereyim. Burada da eski tipli bakın arkadaşlar böyle <laughs> döndürebileceğim. Bakın böyle salıncaklar var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın burada su bulağımız var. Gördüğünüz gibi bakın şelale. Bizim masamız ta başta. Böyle masalar var kupe tarzında. Arabaları buraya park ediliyor. İşte böyle. Ben size çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak böyle ağaçların arasında. Bakın. Hemen yeşilliğimizi de çekeceğim size. Tut ağacının altında. Hatta burada halı sermişiz. Onu da göstereceğim size. Bakın çocukların oturabileceği bir yer. Bakın yeşilliğin arasında. Görüyor musunuz? Bakın mangalımızı da koyduk. Bakın arkadaşlar. Hatta meyve suyumuzu koyduk oraya. Karpuzumuzu da oraya koyduk. Serin kalsın diye. Kayaların arasında çok güzel bir yer. Masamızı hemen göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mangalımızı yapmaya başladık. Biberlerimizi közlüyoruz şu anda. Masamızı göstereceğim hemen. Simavarımızı hemen göstereyim. Bakın simavarımızı da koyduk. Kaynamaya başladı. Bu benim anneannemin, rahmetli anneannemin simavarı. Güzelce koyduk. Evet arkadaşlar, masamızı çekiyorum size. Dediğim gibi bugün doğum günü ya. O yüzden böyle her tarafta masalar var arkadaşlar bu arada. Bakın tam suyun yanında balonlarımız. Evet.
Gördüğünüz gibi biberlerimiz de pişti. Güzelce onların kabuğunu soyup salatamızı hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz de pişti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mangalımız hazır. Şimdi onu hemen hemence mangalımızın üstüne koyalım. Evet arkadaşlar, mangalımızı da koyduk. Şimdi kuyrukla patatesimizi şişlere takıyoruz. Onu da hemen göstereyim size.
Yaman o kadar yandı.
Evet arkadaşlar.
Şey, oradan bir tane konfet getir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mangalımız hazır oluyor. Hatta patatesler de koyduk içine. Güzelce patateslerimiz de pişsin. Bakın ne kadar güzel de kızarıyor. Şimdi hemen etrafı da çekeyim size. Bakın arkadaşlar. Bu tarafı çekemiyorum çünkü ay biraz çekmiş oldum. Evet, gördüğünüz gibi halıyı da buraya serdik ağacımızın altına. Tam bir yayla gibi arkadaşlar. O kadar güzel ki. Aslında internet olsa canlı yayın yapacaktım ama bakın kızılcıklara. Kızılcıklar da var. Aslında canlı yayın yapmayı düşünüyordum da internet olsaydı ama internet wifi yokmuş burada. O yüzden yapamadım. Evet. Gördüğünüz gibi tam bir cennet köşesi. Burada günlük kalanlar da var arkadaşlar. Parayla küçük bir e, böyle odacıklar var. Tahtadan evler yani, köy evleri gibi. Güzelce bakın yemyeşil. Ha, güzelce e, kalıyorsunuz akşam e, ücretli bir şekilde. Ama biz akşam döneceğiz çünkü çok serin e, oluyor burası akşamları. Ama şimdi hava muhteşem. Gerçi ben çocuklara kol uzun giydirdim ama bakın ağacın köküne. Aslında halımızı buraya da serebilirmişiz. Ama bizim serdiğimiz yerde çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masamızı da hazırladık. Hatta masamızı böyle çekeyim ben size. Bakın. Şimdi masaya oturacağız birazdan. O yüzden hemen bakın.
Neyse mən də qorxuram.
Biberlerimiz. Bilinçlik de yaptık arkadaşlar bu arada.
Bir dənə şeyini göstərəcəm bu bunun arasında eləməyə.
Evet. Şimdi bütün çekimlerimizi sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın soframızı tam baştan ayağa çekeyim size. Bakın. Evet. Evet arkadaşlar, biraz daha suyunu size çekeyim dedim. Biliyorsunuz bunun arkasında oturuyoruz biz. Atla bak çocuk da gidiyor. Ben de birazdan çocukları bindirmeyi düşünüyorum ata. Belli bir ücret karşılığında bindiriyorsun. Gezdiriyor buralardan. Ailevi merkez olduğu için bütün çocuklar ailevi geliyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzun da sonuna yaklaştık. Ee, ben size neresi olduğunu söyleyeyim. Fındık Bağı'ymış buranın ismi. Öyle şelalenin üstünden köprüler. Çok güzel. Gerçekten de mükemmel. Bizim de yerimiz tam olarak ta orada. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir aile bir mer. Ailevi bir yer. Umarım keyif almışsınızdır bu videomuzdan. Nevin'in mutfağından da bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olup destek olmayı unutmayın.